Selam dostlar, bugünkü konuğum Türkiye'de üretilen ve dünyaya satılan B S U V model Hyundai Bayon. Peki Hyundai Bayon'un nesini beğendim, nesini beğenmedim? Bu Bayon ilk neslin makyajlanmış versiyonu, yani bir kasa değişikliği, nesil değişikliği söz konusu değil, ufak tefek değişikliklerin olduğu bir makyaj operasyonundan geçti. Peki bu makyajda neler değişti, neler aynı kaldı, onu bir videoda zaten anlatmıştım. İsterseniz şu köşedeki i harfine tıklayarak onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bayon'un nelerini beğendim, nelerini beğenmedim onları anlatacağım. Makyaj sonrasında Kona'ya biraz fazla benzese de rakipleri arasında özgün tasarıma sahip otomobillerden biri. Kendine özgü tasarımı olan otomobilleri severim. Bunun da dış tasarımını her ne kadar ufak tefek eksikleri olsa da beğeniyorum. Ama iç mekana geçtiğimizde aynı şeyleri söyleyemiyorum. Çünkü türetildiği i yirminin iç mekanıyla birebir aynı. Bir S U V için hatchback bir modelin iç mekanının aynen alınıp konulması bana doğru gelmiyor ve iç mekan tasarımını beğenmiyorum. Aslında bu makyajın temel amacı aracı C S R iki regülasyonlarına uyumlu hale getirmekti. Getirildi de giriş paketinden itibaren bütün C S R iki güvenlik özellikleri standart olarak sunuluyor. Hatta üst paketlerde otomatik uzun kısa far ve ön park sensörü gibi ekstralar da standart sunuluyor. Tabii ki bunları beğendim ama içeride hala manuel bir el freni ve koca kafalı bir vites topuzu duruyor. Bunları beğenmedim. Araçta iki motor seçeneği var. bir nokta sıfır Turbo G D I yüz beygir yüz yetmiş iki Newton metre. Performans konusunda çok iyi bir performans sergiliyor diyemem ama canlı bir motor yeterli bence bu araç için. Ama daha önemlisi yüz kilometrede beş nokta sekiz litre bir yakıt tüketimi söz konusu ki bu noktadan baktığımda tabii ki beğendim. Diğer motor ise bir nokta iki yetmiş dokuz beygir ve yüz on üç Newton metre tork üreten atmosferik motor. on dört nokta iki saniyede sıfırdan yüze çıkabiliyor. Tabii ki bunu beğenmedim ama giriş paketi için daha uygun fiyatlı bir otomobil satabilmek için bunu koymuşlar. Buna da bir şey diyemem. Bagaj dört yüz on bir litre. Yeterli mi? B segmenti bir otomobil için bence yeterli. Peki kullanışlı mı? Yeterli diyelim, orada kalalım. Bu haliyle beğendim mi? Evet, beğendim. Ama arka koltuklardaki diz mesafesi benim boyumda bir adam için maalesef yetersiz.